Buyurun.
Bulantı için bir ilacınız var mı?
Ne oldu?
Hap içtim de.
Ne hapı?
Doğum kontrol hapı. Hamile kalmamak için.
Aa!
Canım, yani karım içindi. Kime niyet, kime kısmet, ben içtim. Ne demişti Emine'nin babası? Namuslu erkekler çabuk evlenirler, akıllı olanlar hiçbir zaman. Ya bir daha hamile kalırsa? Ya bir daha hamile kalırsa? Ne yaparım ben ha? Bu maaşla, bu maaşla. Ah.
Ne bakıyorsun?
He?
Ne bakıyorsun?
Örgüye bakıyorum, neye bakacağım ki? Oo! Bakmak da yasak kaldı. Oh! Ay. Merhaba.
Buyurun.
Çocuk bezi, pudra, biberon, sonra mama, şurup, ha bir de gaz ilacı. <laughs> Bir şey yapamıyormuş da, yapamıyormuş işte. Tabii yapamaz. Bana benzemedi ki. Ben hiç zorluk çekmem. Hemen bırt bırt bırt. <laughs> Evet.
Sen yanlış yere geldin bey abi. Burası eczane değil ki, kasetçi. Eczane yan taraf.
Affedersin. Ben de kasetçi, eczane, affedersin biberon, affedersin.
Allah Allah.
Eczacı hanım, eczacı hanım bir dakika.
Buyurun efendim.
Çocuk bezi, pudra, biberon, mama, şurup, bir de gaz ilacı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Benimki yapamıyormuş da, babasına çekmedi tabii. Çekse yapardı.
Enişte! Doktor! Enişte Emrah!
İşte şurası doktor bey. Şey yapamıyor, rahat çıkamıyor. Bana benzemedi. Herhalde anasına çekti. İşte şurası. Şurası, buyurun. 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 Emine! Emine doktor bey geldi. Buyurun doktor bey. Gaz ilacı. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Çocuk bezi, pudra, biberon, bir de gaz ilacı. Benimki şey yapamıyor da.
Abi sen yine yanlış dükkana geldin.
Ne?
Abi.
Ha? Ha? Ah! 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 Kafa!
Ay. Merhaba kız.
Buyurun.
Bir tane İbrahim'e 2 numara, Emrah'a 1 numara.
Burası plakçı değil, plakçı yanda.
Ne?
Plakçı yanda.
Ne plakçısı?
Siz İbrahim'le Emrah'ın kasetini istemiyor musunuz?
Yo, ben onlara don istiyorum.
İbrahim'le Emrah'a.
Hı. Onlar benim çocuklarım. İbrahim'e 2 numara, Emrah'a 1 numara. Şimdi siz Emrah'a bir, yani size bir numara yok. Bir numara size. Yok, tamam.
<laughs> Bıkmadı koşmaktan. <laughs>
Maraton koşusuna girse altın madalya alır. Hey gidi Raşit hey! Neydi ne oldu?
Ya.